Gönül dostlarımız hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kayınvalidemin mutfağındayız. İki elti. Bu arada inşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Yedik içtik. Ayrıyeten de bunları doğradık yengem, abim ve ben. Elin acıdı mı? Acımamış. Çok güzel doğradık. Bu sefer ufak ufak doğradık. Yengem bunları tepside yapıyormuş canlar. Üç tane nasıl yaptık? Bir tanesini buraya yaptık. Bir tanesini e, bize yaptık. Bir tanesini de Kezban teyzeye yaptık. Aslında ben götürmeyeceğim. Bizim evde kabak çok. Babam ille götür diyor. Bakalım artık. Yenge yenirse hiç götürmeyelim buradan. Al. Üstlerine şekerini at. Evet şimdi şeker komasını göreceksiniz. Şöyle. Al. Yengem şekerliyor canlar. Şekerimiz yetmez. Aşağıya şeker çuvalını açmaya gideceğiz. Şekerin dibi. Ben şöyle karşıya geçeyim. Buradan daha iyi gözükecek. Bulaşıklarımız var. Onları yıkayacağım şimdi. Ama şekeri bir atsın yengem. Yetmezse eğer gideyim aşağıdan çuvalda açayım geleyim. Babamlar yeni şeker torbası almışlar. Çuvalı açacağız. Şekeri atacak. Yengemler böyle yapıyorlarmış yurt dışında. Kabak çok pahalı diyorlar, diyor orada hani abimlerin ikisi. Hem seviyorlarmış hem de alıp yiyorlarmış vallahi. Burada da bir deneyelim dedik. Onlar gibi ufak ufak doğradık. Böyle hiç karıştırmadan direkt fırına süreceğiz. Ama sabaha kadar bekleyecekmiş, suyu çıksın. Bu sefer onlarınkine göre yapıyoruz. Bunun şekeri iyi midir? Güzel gelin. Daha iyi değil diyor yengem. Yengem bu arada konuşamıyor, lal olmuş. <laughs> Şimdi de gülüyor. Kovayla dökseydin. Kovayla döküyor. Yengem benden birazcık büyük. Ama sağ olsun sözümü de dinliyor. <laughs> Elti elti böyle bayağı bir iş becerdik. Onun ikisinin şekeri iyi mi? Daha değil değil mi? İyi, ben gidiyorum canlar, kovayı doldurayım geleyim, çuvalı açacağım şimdi. Evet canlar, vallahi şeker aldık geldik. Bakar mısınız? Şöyle.
Şeker atmaya devam. Babamın kesesine bereket. Çok şeker giderdik baktık. Ona göre babama daha bir de böyle tehdit ettik. O da dedi ki canın sağ olsun dedi. Zamanında on dört çuval yiyorduk seni. Senede on dört çuvalı hallediyorlarmışmış bu şekilde canlar. Eskiden şeker pancarı ekiyorlardı ya. Değil mi? on dört çuval gelirmişmiş. Onlar da bir haline yoluna koyuyorlarmışmış. Şimdi bir çuval tüketebilirlerse ne mutlu diyoruz. Çünkü babam şekerine çay, e, çayına şeker atmıyor. Diyorsunuz nereden şeker attınız? Ama kabakta şekeri götürüyor. Şekerli seviyoruz. Tamam. O tamam. Şunları da şöyle. Kabak çok canlar. Şuna da. Bu da Kezban teyzem gibi kibar olmuş. İzliyorsa eğer. Tamamdır. Sabah görüşürüz diyeceğim ama yengem çekerse eğer son hallerini görürsünüz. Ha. Birini ben götüreceğim ya, onu gösteririm size. Hadi görüşürüz sabah. Evet değerli dostlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kezban teyzenin mutfağındayız. Kezban teyzem döktürmüş, eli kolu dert görmesin. Kesesine bereket diyelim. Yumurta da haşlamış, şöyle bakar mısınız? Bir de burada bir şey ısınıyor. Mantar mı yenge bu? Mantarlı sote. Vallahi çok da güzel gözüküyor. Bir sürü zahmet etmiş. Yengem şu an kızartmaları şöyle çıkartıyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Ama bir sürü yapmış. Sanki bir ordu gelecek gibi. Değil mi? Bir sürü. Çayımızı da demlemiş şöyle. Çaylarımız, bardaklarımız hazır. Ve bizimkiler de bekliyorlar kahvaltıyı şöyle. Çok şık olmuş.
Sene mi dizim oldu? Tabii ben öyle
Hadi gayrı kapat alam gelir.
O zaman afiyet olsun. Adalet yengem şöyle tatlı da fırına sürdü canlar, görüyor musunuz?
Benim şurada benim dört saatim kaldı bende.
Güzelce erimiş şekeri. Evet şöyle şimdi tam hepsi sofraya kondu, yeniyor. Eniştem bana kızmadan telefonu kapattım. Gerçi onu konuşturunca kızıyor da. O zaman afiyet olsun. Evet canlar, tatlımıza bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Tadı falan da çok güzel olmuş. Şekerini de güzel ayarlamışız. Şöyle. Yengem kahve yapıyor. Bu ikinci kahve içişimiz olacak. Cumanız da mübarek olsun bu arada. Cumamızı yap. E, Cuma'yı kıldılar, geldiler. Bakın benim kızım da beni istiyor. Ayaz da onu günülüyor. <laughs> Paylaşılamıyoruz. Biz burada sohbetimizi ettik canlar. Şöyle U F O'nun sıcaklığında. Şimdi salona geçiyoruz. Gel Zeynep. Bir, biz seni, sana neler? Bütün yorumlarınızı Zeynep'e okuyorum. Öp bakalım. Oh.
Seviyor musun beni? Ne kadar göster.
Çok.
Ben de seni çok seviyorum. Bir el salla takipçilerimize. Zeynep sizi çok seviyor. Yorumlarınızdan değil mi Zeynep? Ben seni öpeyim. Hı. Bal kızım benim. Bu arada şu tavanı çok seven olmuş. Tavanımız da böyle. Kimin evi burası?
Ee, teyze.
Evet, Kezban teyzemizin evi değil mi? Sizinki ne zaman olacak? Yaza.
Ee,
Senin de yatak odan olacak değil mi? Yatak odasında kiminle beraber kalacaksın?
ee, abi.
Ben? Kalacak mı benimle?
Abi de.
Tamam. Abi Miraç abin mi? Annenin kahvelerini bir gösterelim şöyle köpüklü köpüklü.
Nedir?
He. Şöyle. Şurada da e, ıspanak şeyimiz var ama teyzem yıkattırmadı. Hadi bakalım kahvelerini içsinler.
Ayaz.
Seçeneği olsun en azından.
Evet bırak onu.
Çeneni, çeneni kırdın gene kıracaksın
Diğer tarafı da değil mi?
Bu ne kıracağım vallahi çeneni.
değil mi?
Şunlar da değil mi abi?
Hı hı.
Tamam oraya kadar.
Şunları da çek. Sıkıntı yok.
Gaziantep'ten mi geliyorum?
Antep.
Bir demin ben mail order yaptım bir artı.
Hı hı. Antep.
Gidecek ödeme.
Şöyle çiğ köfte yaptırıyoruz. Gülağaç'a geldik. Biraz işlerimiz vardı. Onları hallediyoruz. Ayaz olmazsa olmaz çiğ köfteden istiyor. Sağ olsun. Burada güzel bir bayan da bizlere çiğ köfte yapıyor. Bakalım şöyle çift lavaştan. Gülağaç'ta bir tane kalmış galiba. Aşağıdaki geçen kapalıydı. Ha, BİM'in karşısında evet orada var bir tane. İki yerde var. Şöyle. Bir tanesi bol acılı olsun.
Benim bir acılı olsun olmaz.
Seninki yeter o acısı.
Tamam.
Olur evet. Olsun.
Benimki de olmazsın.
Biber olmasın seninkinde. Bir tanesine katmayacağım çocuğunkini. Diğerlerinde olsun. Yok. Olur.
Ali de evde. Bir tanesi de abinin olur. Ay sen istiyor musun? Sen çok acı olursa yiyemezsin. İkisine koy sen canım. Hı, tamam.
Babam acıyı seviyor mu?
Teşekkür ederiz. Hmm. Yok abine yaptırdım acı olan. Baban yiyemez. Babam ve sen acısız. Abim ve ben acılı.
Evet arkadaşlar, biz döndük dolaştık eve geldik. Bugünlerde çok yoğun geçiyor.
Evet.
Ümreciler bir yandan, ziyaretçiler bir yandan, Almancılar bir yandan derken derken sabah oldu erken.
Evet. Ee, gittik geldik çok şükür. Çiğ köftemizi de yedik, karnımızı doyurduk değil mi Ayaz? Ayaz'ın sayesinde babasından o istedi.
Hayat on kere söyledi çiğ köfte çiğ köfte diye.
Evet.
Ben e,
Sağ olsun Nail de halletti.
ben gelirken e, anneme kulağına fısıldadıydım.
Hmm.
E, babamı kandırıp bir çikolata yeriz dediydim.
Niye baban kandırmasan baban almaz mı oğlum?
<laughs>
Evet canlar, şöyle bir tane e, kek kalıbı aldım. İnşallah iyi çıkar. İlk defa kek kalıbı alıyorum evime bu arada. Gelinciğinmiş markası. Umarım iyidir. Kaç T L'ye aldık Nail?
üç yüz.
İki tane model vardı. Bir tane böyle arası daha sıkı olan vardı. Bunu kesmesi daha iyi olur diyerekten bunu aldım.
İyi yaptım.
dört yüz elli T L'den üç yüz T L'ye indirdik. Bilmiyorum normalde fiyatı ne kadar. İnşallah. Ama gelincik güzel bir marka dedi. Onu aldık. İşlerimizi hallettik canlar. Çok şükür her şeyler yolunda. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Amin.
<coughs> Şimdi yengemin e, yeğeni var. Akşam oraya gideceğiz. Ondan öncesinde bir anneme uğrayalım. Anneme görelim. Anneme yarın gideceğiz. Ee, yarın cumartesi değil mi Nail? Gece ikide de annemleri yolcu edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi oraya gidiyoruz. Videomun kapanışını annem de yapmak istiyorum. Bu arada teyzeme bir halı aldık. Ee, yakınlarımızdan bir tanesi ilgilenir misin benim yerime dedi. Ben de onun yerine ilgilendim. Gülaş'tan onu da aldık. Getirdik evimize koyduk. Götürüp sereceğiz inşallah.
Yarın vereceğiz.
He, veririz. Nereye sererse artık da kendi evimiz gibi götürüp sereceğiz diyorum bu arada. Her şey çok güzel yolunda, çok şükür Rabbime. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bacılarımla orada kapanış yapmak istiyorum. O zaman hadi oraya gidelim.
Ne güzel bir şeye gidiyorduk.
Evet canlar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ne oldu anacığım?
Yok baba. Ha dur la baba.
Allah'ım. Anne seni çok öpmemi isteyen vardı.
O değil.
Öptüm. Hem de cabbadan öptüm. Kusura bakmayın. Ee, çok sevenin var.
Yok baba atmamışlar.
Ben onları.
Çok dua isteyenin var.
Hatta bize normal mesaj olarak geldi.
Hepinize e, selamını ilettim annemin. Görüşmek isteyen bir sürü telefon numarasını verir misin diyen. İnanın e, telefon numarasını verirsem annemin e, saatlerce konuşması gerekiyor hani her birinize versek.
He, çok arayanlarımız oldu.
Hakkınızı helal edin sevenler.
<laughs>
Anneme selamlarınızı sevgilerini ilettim canlar. Ee,
Şişesinin altına.
Kim aramış ulaşamamış? Kimdik ya?
Çok arayanlarımız var. Allah bin kere razı olsun.
Ha bir tane bir numara aramış. Onu ben dönmedim.
Ay hemen gözlerimi kızarttım derman.
Gece, gece aramışmış. Erkek mi?
Yo bayan. Dur şimdi aklıma gelir. Şimdi videoda da gelmiyor da yazmış, mesaj yazmış ulaşamadım diye.
Şimdi Neriman'ım aramış sağ olsun, Allah razı olsun. Sen ağladın ben de ağlıyorum diyor.
Ağlamak yok annem, güle güle gideceğiz.
<laughs> Ağlamam. Sevinç gözyaşlarım.
He. Duygu getiriyor demek ki. Ben de biraz önce yolda bir duygu geldi, şu an gelmiyor. O da bir işten gelmiyor yani alakalı.
Kapattım diyor. Ee.
Benimki daha güzel oluyor.
Allah merkeze hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin.
Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin.
Allah'ım oralarda görüşsün inşallah.
Şöyle babamı da sizlere göstereyim canlar. Biz yarın yine uğrayacağız ama bugün bir görelim dedik.
Anne.
Efendim.
Biz kına istiyorum.
Kına
Tamam kına.
Sağ
aldım kına.
Yakacağız kına.
olun, Allah razı olsun yavrularım hepinizden. Allah bin kere razı olsun.
Akşam yatağım yatağına yakacaksınız.
Sizden de Allah razı olsun.
Beni hiç yormadınız.
Bir kilo aldım beyaz.
Yoracak bir şey yok annem. Elimizden geldiğince, yetişebildiğimizce e, takipçilerimiz de takdir ediyor.
Güzelmiş lan.
Yani herkesin içinden nasıl geliyorsa öyle davranıyor.
Sağ ol, hepinizden Allah razı olsun. Kızlarımdan, oğlumdan, gelinimden hepiniz, hepiniz Allah razı olsun.
Oğlum kaçmaz oğlum aldım ki.
Allah, Allah'ım sizleri gitmesi yapsın.
Sizden de Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri de.
İnşallah.
Kaybedenler de Allah sabır versin. Gerçekten zor bir şey.
Ee, bir Kayseri'den arkadaşımız aradı. Çok ağlıyor. Allah'ım bol bol sabırlar versin ona da kurban olduğum Allah'ım.
Amin.
Elinden almış kalbinden de alsın. Allah'ım yavrularının, onun ömrünü yavrularına versin inşallah. Ya onun yavruları var.
Zübeyde Koçak bacım.
Ee, kız ağlıyor yazık.
Ha Zübeyde Koçak bacım aramış da ulaşamamış.
Ee, konuştuk.
Konuştuk ondan işte.
Onlar beni aramıştı diyor evladımı yitirdiğimde diyor.
Konuştuk.
Ben de şimdi onlarla konuşmayı çok isterdim
Ee, konuştuk.
Konuştuk onu.
yazmış.
Biraz önce.
Instagram'dan yazmış.
Biraz önce konuştum.
Şimdi aklıma geldi canım benim.
Ee, hepsiyle konuşuyor.
Kayseri'de mi?
Evladını yitirenler de var. Allah onlara bol bol sabır versin.
Allah'ım herkese sabır versin kurban olduğum Allah'ım.
Her zaman diyorum dualarımda Allah kimseyi evladıyla imtihan etmesin canlar.
Amin.
Öyle. Bacılarımla da azıcık konuşayım. Kapanışımı yapıp göndereceğim sizlere canlarım.
Sağ ol kuzum. Hadi Allah.
Fotoğraf mı çekiliyor kız?
Yok fotoğraf çekmiyoruz da fotoğraf da çekeriz hemen. Nereden fotoğraf çekiliyordu? Şu mu ki acaba? Dur nene bir bas.
Altta he.
Evet bu fotoğrafımızı da buradan aldık canlar. Üç bacı e, kapanışı yaparız demiştik. Evde demiştim yani. Dediğim gibi de nasip oldu. Nasıl gidiyor hayat?
Güzel.
İyi. Balık kızarttım.
Her şeyler yolunda mı?
Aa kankalar gelmiş.
Ah. Balığın kokusuna geldiler.
Bizimkiler geldiler yine. <laughs> Anamın gülleri.
Biraz sonra vereceğim hakkınızı.
Hoş geldin, sefalar getirdin bacım.
Hoş bulduk canım benim. Ben de Aksaray'dan geldim arkadaşlar. Anamları uğurlamaya geldik hayırlısıyla inşallah.
Arkadaşlar kedileri kovaladım diye bana yorum yapmayın. Halılar çamuru diyorlar, o yüzden kovaladım canlar.
Sen cumartesi şey annemi gönderiyorsun.
Sağ salim gider gelelim.
Pazar günü bende misin?
Evet.
Evet.
Pazar günü Murat eniştem de gelecek. Kezban halalara gideceğiz beraber.
Söyledi.
Ondan sonra da eee, köyümüze gideriz. Aksaray'ımıza.
Köyümüze dönelim değil mi? Soğan ekmek yiyelim.
Evet.
Sen nasıl gidiyor Elmalı?
Vallahi ben de iyi. Bugün pek bir şey yapmadım, evimdeydim.
Dün demiştim ya şinikli bacım diye, Elmalı bizim de şiniklimiz yazmışlar.
<laughs> Aynen.
Hem ne düşünüyorsun bu konuda?
<laughs> Sevinçliyim, mutluyum, hepimiz gururluyuz.
Heyecanlıyım lan. <laughs>
Evet ya. Allah herkeslerin yüzünü güldürsün.
<laughs>
Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.
Bay bay Derman bacımın kanalında kalın.